Ay, alarm niye çalmadı? Yine mi kurmamışım ya? Neyse şimdi yemek yemeyeceğim. Otele gideceğim ya. Neyse giyineyim üstümü, direkt otele gideyim. Şunları giyineyim. Şöyle şuradan çantamı da doldurdum mu tamamdır. Evimi çok seviyorum. Neyse artık gitme vaktim geldi. Bir gün sonra geri döneceğim evime. Bakalım. Kurabiyemi de alayım. Şöyle çıkayım. Nam, nam, nam. Oh be, o kızdan da kurtulmuş oldum. Ay ben yine mi evin içine girdim, neyse. O kızdan da kurtuldum. Tatile gideceğim. O kız orada tam şurada yaşıyor. Neyse benim gitmem lazım. Aha da bu tarafa doğru geliyor. Hey kaçma. Kaç, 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 kaç. Hey kaçma, oradan çıkma. Kesin. Ya bu nereye kayboldu ya? Ben onu şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ay şurada. Neyse. Şu tarafa doğru gideyim. He, buldum şurada. Oh geldim sonunda. Ay burası neresi be? Otel dediğim bu mu? Otel dediğim budur. Otel dediğim budur. Neyse burada ev var mı ona bir bakmam lazım. Ya bu ne ya? Uçak kiralayayım şuradan. He tamamdır. Aa ben yanlış tarafa gelmişim ya, burası değil. Neyse. Aa bak orada bir tane daha var, o tarafa gideyim şöyle. Sonuna geldim, inşallah burası yanlış bir otel değildir. Yoksa çıldıracağım vallahi. Ya ben uçak kiralayacağım ya. Bu ne ya? Aa? Bu otel mi? Ne biçim bir otel acaba? Burası hiçbir otele benzemiyor.
Hı. <gasps> Burası benim odam. Neyse şuradan arkadaşlara bakayım. Burası tam benim odam. Bir oda kiralamam lazım. İki oda mı var? Hayret. Burası şey. Tamamdır. Burası neresi? Bakayım. Burada şey varmış. Neyse boş ver. Ben yok. Burası şu aşağısı da. Ay. Okulda da hep böyle merdivenden atlıyorum. Bu oda mı? Yoksa bu oda mı? Çok da değişiklik yok da ben bu odayı seçeceğim. Burada şey yok. Orada var mı o şey? Yok. Tabii ki de burası. Burası %100 yani %100. Baksana lambaya. Lamba çok güzelmiş. Neyse artık dizme vakti geldi eşyalarıma. <clears throat> Şöyle oyun, şöyle süslerimi de koyayım. Ne güzelmiş. Şöyle şu dolaplara üstlerimi koyayım. Çok da üst getirmemiştim. Şöyle kitaplarımı falan, çiçeklerimi. Sonra da banyolardan şu tarafa birkaç eşya koyayım. Havlu var, peçete nereye düşmüş o da belli değil. Neyse uyuma vakti geldi. Üstümü değiştirmem lazım. Ya da böyle yatacağım galiba. Çünkü o üstler galiba pijamamı getirmemişim. Neyse bir bakalım. He, getirmişim şurada. Şöyle tamamdır. Bir bakayım. Ay akşam olmuş. Bir de bunlar hala yüzüyor mu? Neyse bir telefonuma bakayım. Neyse artık uyuma vakti geldi. Piş. Piş. Piş.
Sabah olur. Tık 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 tık. Ay ne biçim ötüyor be. Halıya bakmamışım, halı çok güzel. Ay ben neredeyim? Ay oteldeyim. Ben bunu koymadım. Kim koydu? Aa, çok güzel oldu. Kim koydu ya? Atayım şunu evde. <clears throat> Şu odaya bırakayım. Şu tarafa bırakayım. Hem de atayım şöyle. <clears throat> Çok sinirlendim ya. Ay bu ne? Burada bir şeyler satılıyor. Ay ne oluyor bana? Neyse ben gideyim. Üstümü de işte mayolarımı giyineyim. Mayolarımı giyineyim. Şuradan. Ay ne oldu? Şuradan. Tak. Şop. Giyindim. Tamamdır, artık gidebilirim. Ne bekliyorsun, sana bir şaplak atayım. <coughs> Aha, bak duvara yapıştı. Benim sayemde. Ay çıkış neresi de, ne biçim otel be? Çok karışık. Ay bir daha bu oteli kiralamayacağım. Neyse. Ben ön tarafa gitmek istiyorum. Yüksekten atlayacağım. İlk defa bu yüksekten atlayacağım. Hop. Aa! Hayır, olamaz. Oh, boğuluyordum. Şuradan uçak kullanacağım. Uçak. Ben bu gezegene inemedim abi. Ya ne oluyor?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Elime bir tane bir şey almam lazım. Yoksa aa diye bir şey olurum artık. Bununla ineceğim. 1, 2, 3. Aa! Ay çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Oo. Çok eğlenceliymiş. İçime içime vursun ritim içim. Ay bu şarkı mı çaldı? Kulaklarımı kapat. Bakayım. Kapanmış neyse. Ya git. <coughs> Git. Gidin. Yürüyorlar sara sara. Ben bu gezegene yine gökyüzüne asma. Yıldızlar da yıldızlar da. Ha. Siz gördünüz mü? Siz gördünüz. Haha bak ben sana daha çok hızlı. Ha bak kaçtılar. Şöyle içeceğimi içeyim. Nam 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 nam. Çok güzel. Gelmeyin be yanıma. Neyse. Dondurma almışım, çok keyifli. Nam nam, çok güzel. Suyunu da içtim ve tamamdır. Ay suyu da hiç güzel değilmiş. Ay, çıkartmak istiyorum. Neyse üstüne içecek. Ay ne biçim bir şey hep. 3 tane içsem iyi olur. Tamamdır. Kurabiye. Ay kurabiye. He bu şeydi. Unuttum ya. Poğaça. Nam nam. Güzelmiş. Donat. Donat. Nam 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 nam. Mam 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 mam. Dondurma. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Şurada içecek alayım gideyim. Şöyle.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadarcıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.